Arkadaşlar bugün son sınava giriyorum. Hatta üstüne üstlük ODTÜ'deyim. Şöyle ODTÜ'nün stadyumundayım arkadaşlar. Okul gezisiyle beraber geldik. Ne taraf ODTÜ'ydü? Şu taraf mı ODTÜ beyler? Lan dur ama. <laughs> Lan. Lan tecavüz var ya. Lan ODTÜ ne taraf? Aslan.
ODTÜ şu tarafta kardeşim.
Şu taraf mı ODTÜ? Şu taraf mı? ODTÜ şu taraf herhalde arkadaşlar. Şimdi son sınava girmek üzereyim. Geldim karşıya. Beyler giriyorum. Aslan lütfen trolleme, harbi yenmem lazım. <laughs> Abi.
Yenemezsin.
Abi. Büyük iddia koydu. Ya ben ayakta nasıl oynayacağım? Allah.
Haydi Halil. Koş koş koş.
Ah. Gitme. Ah. Gidiyorum. Abi Mega'yı koydum ya. Oğlum şey nasıl öldü? Dart nasıl öldü? Kardeş ellemeyin dur. Ya şövalye sıkıştı ya.
O ne diyor hocam ben ya?
Abi konuşamıyorum heyecandan. Aynı zamanda şurada mallar fotoğraf falan çekiyor. Biz soldan neyle hasar yedik ya? Çete mi vurdu birazcık? Arkasında birinci saklayacağım ya. Hayır. Oklar atmayacağım. Bir tane vuruş. Abi ona ne atabilirim? Çok güneş var. Abi iskelet ordusu vurma artık. Top mu atsam ne atsam? Mega'ya atıyorum direkt ya. Özellik basarsa yavru ejder. Çok güzel. Arkasına dart yerleştirdim bir tane.
Hadi hanım yaparsın.
Salih sakin ol. Ye onu koçum. Çok güzel. Hadi. Let's go. <laughs> Adam maçı alacak herhalde. İyi oyundu, aldık kuleyi lan.
Hadi oluyor.
Hadi. Bir dakika savunursam. Salmadım maçı bak. Bir dakika savunmam lazım hala. Köprü geçirmeyeyim. Şimdi bir şey falan tanklar bir şey yapar. Ahlıyorlar onlar tövbe. Abi.
Etrafı da çektim böyle.
Aha 3 taş mı çekiyoruz lan? Dur dur. Abi 20 saniye. Yapma.
Yapma. Lütfen.
3, 2, 1 ve let's go! Let's go! <laughs> Nefesimi tuttum. Ve 21 kupa alaraktan ODTÜ'de 10.000 kupamız oluyoruz arkadaşlar. Hala stadyumdayız bu arada. Kutuyu geç oğlum, 10.000 kupa oldum. Hadi. Let's go. Ekim ayarlar ileri. Şunu da çevir paraya. Abi tekrar bir çekeyim ODTÜ'yü şöyle. Arkadaşlarım sağ olsunlar bana atmadılar <laughs> tabii tabii. Ve ODTÜ'de 10.000 kupamız olduk arkadaşlar.
Hadi katsaydık.
Mükemmel ötesi destemle çok konuşamamış olsam da mükemmel bir video fikriyle video çektim arkadaşlar. Konuşmayı unuttum. Her neyse. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.